Son alçıyı da çıkarınca bu kusursuz yüzü tamamlayan mükemmel bir burun çıkacak ortaya. İşte bu kadar. Benim hemen gitmem gerek bıyıklı. Başak Hanım'la sen ilgilenirsin değil mi?
Tabii efendim.
Nasıl görünüyorum?
Kendin karar ver.
Fena değil.
Fena değil mi dedi. Bence mükemmel. Arslan Bey yine çok iyi iş çıkarmış. Gerçek bir mikro cerrahi eseri.
Sen olmasan bütün bunları atlatabilir miydim bilmiyorum. Geleceğe dair azıcık umut taşıyorsam senin sayende. Yanımda olmasan çoktan pes ederdim. İyi ki varsın.
Güzel bir ziyaretçiniz var Başak Hanım. Bu minik kızın karnı çok acıkmış.
Anneciğim.
Benim gitmem gerekiyor Başak.
Sonra yine uğrayacaksın değil mi?
Hı hı.
Şşş, tamam canım, tamam.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Başınıza saksı falan mı düştü sizin? Hayır, sizi böyle hazır ve de nazır beklerken görmek ilginç. Neyse başlıyoruz. Ahmet, sen Başak'a gidiyorsun. Murat, sen balkondan düşen hastaya bakacaksın. Duygu, sen de doğru 3812'deki hastaya.
Ama hocam o hastayla ben de ilgilenmiştim. Yani demek istiyorum ki...
Aması maması yok. Sen Başak'la ilgileneceksin dedim.
Neden hep ben Başak'la ilgileniyorum ki?
Allah Allah. Çünkü ben öyle istiyorum. Karşı mı çıkıyorsun bana?
Hayır hocam. Yani... Ama Başak'ın hiçbir şey kalmadı ki hocam.
Sana fikrini soran oldu mu?
Hı hı.
Ne oldu? Niye esip gürlüyordun?
Sence ne olmuş olabilir Jülide?
Asistanlar mı?
Ya biz hocalarımızın karşısında mum gibiydik. Görevlere itiraz etmek şöyle dursun, sesimizi bile çıkaramazdık. Şunlara bak.
Başak? Neden ayaktasın sen? Uzanıp dinlenmen gerekiyor.
Seni merak ettim. Bu saate kadar neden hiç uğramadın? Yoksa beni görmek istemiyor musun artık?
İlgilenmem gereken başka hastalarım da var Başak. Hadi bakalım doğru yatağa.
Ben senin için yalnızca hastalarından biriyim, öyle mi? Ama sen benim için bir doktordan çok daha fazlasısın. Hatta hatırladığım tek gerçek şeysin. Seni görmeden yaşayamazmışım gibi geliyor Ahmet.
Bu olamaz. Olmamalı. Bunu unutmak zorundayız. Böyle bir şey hiç yaşanmadı. Anladın mı? Yaşanmadı.
Ahmet. Ahmet. Ahmet duymuyor musun oğlum? Sana sesleniyorum. Arslan Bey seni sordu. Giderken bunu da bırakır mısın?
Şimdi olmaz.
Nesi var bunun ya?
Ne yaptım ben ya?
Afiyet olsun.
Ahmet.
Hadi anlat. Ne oldu? E hadi Ahmet.
Kimseye tek kelime etmek yok ama.
Tamam. Cerrah sözü.
Biz Başak'la öpüştük.
Yani?
O benim hastam. Aramızda olanlar doğru değil.
Sen bu kızdan hoşlanıyor musun?
Galiba.
Yani evet. Düşünüyorum da senin yerinde olmak istemezdim. Yani onu gerçekten seviyorsan...
O kadar basit değil.
Madem bu kadar dert ediyorsun, bir daha öpmezsin kızı, olur biter.
Of Allah'ım ya. Keşke tamamen unutabilsem. Hiç yaşanmamış gibi.
İstersen Levent Bey'le ben konuşurum. Hafızanı sildirme konusunu diyorum.
Of. Zaten sana anlatan da kabahat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.